Evet. Arkadaşlar hayvan aşağıda geliyor. Bu mercan böyle bir mercan. Sabahın ilk canavarı geliyor arkadaşlar. Ya Allah. Ah.
Allah Allah, ne lan o?
Allah Allah.
Allah Allah. Lan bu herhalde antenli lan bu.
Allah Allah. Allah Allah. Antenli abi, sayın abim, cerbit bu.
Canlı mı, canlı mı?
Allah.
Getir bir öpücük at bakayım hayvana.
Ay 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 ay.
<laughs> Sevme ha.
Yeni oturmuş sayın abim.
<coughs>
Konuşuyor ha. Güven sana sesleniyor kardeş.
Allah Allah. Ne diyor acaba?
Güven sana sesleniyor Güven. Ya. Yine oturmuş sayın abi.
Orada pense var bak, şey karga burun. Adam bir balığı çıkartam lan, böyle çekersem var ya. Güven çok hızlı gelir buraya.
Güven. Bak kardeşim bak bak bak.
Oo.
İşte balık bu sayın abim.
İki avuç gibi falan.
Balık bu, balık bu.
Balık demek ki o, tamam.
Tüm Balıkopat ailesine saygılar, sevgiler.
Eğitime devam de.
Eğitime devam.
Hadi kapatıyorum. İki sefer reç mi?
Kapat abi, kapat, kapat. He Recep bir daha.
Bastı, hayvan alıyor.
Evet sayın abim.
Sabahın ilk ışıkları. Doğan gene ustalığını konuşturdu.
Hayvan aşağıda sayın abim.
Bir hayvan daha. Beni de kameraman olarak tuttu. Ben olta falan atmıyorum.
<laughs> Bülent abiye çok teşekkür ediyorum bana kameramanlık yaptığı için.
Sadece he,
Bu hayvan canını yitirdi, hayırdır? Az önceki gibi basmıyor.
adam patlamıştır. Patlamıştır.
Az önceki gibi basmıyor. Aha. Geliyor sayın abi.
Göründü de.
Bu onun gibi değil. Bu can havliymiş bununki. Ay yavrum ey, ey yavrum ey, hey yavrum ey.
Evet, bu hayvan da iyi canım.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Güvencim bak canım, uyurken de balık yakaladım.
Kameraya çıkıyorsunuz, gülümseyin hepiniz. <laughs> Ya bir de balık çekseniz.
Balığı kaçırdık mı ya? Kaçırdık sayın abi.